Yevme izin la tenfe'u şefa'ah. O gün şefaat, aracılık fayda vermez. Dünya hayatındayken bana falan kes şefaat edecek, kibrit kutusuna koyacak, şalvarıyla götürecek, sarığına bağlayacak ya da benim tapmış olduğum putlar beni Allah'a yaklaştıracak, o putların beni kurtaracak, cennete götürecek. İnsanların kendi kendilerine şefaatçi zannettikleri var ya, Allah diyor o gün bunlar fayda vermeyecek. İnsanların kendi kafalarına göre, kendi kaidelerine göre oluşturmuş oldukları şefaat o gün olmayacak. Ama bir şefaat olacak. Kimin kime şefaat edileceğini ve edeceğini yine Allah belirleyecek. İlla men ezine lehur Rahman. Rahman'ın izin verdikleri hariç. Allah'ın izin verdikleri şefaat edecek. Ve radiye lehu kavla. Ve sözünden, yani yaşantısından, hayatından razı olduğu adamlara. Allah kime izin vermişse ve Allah kimin sözünden, imanından, hayatından, tevhidinden, yani kavla Allah'ın katında geçerli olan, makbul olan tek bir kavil vardır. O kavil de La ilahe illallah Muhammedun Resulullah üst şemsiyeli itikad esaslarına göre iman eden ve hayatını da ona göre tanzim eden kimselerdir. Şefaat edeni de edileni de Allah belirleyecek. Dünya hayatında kendi kafalarına göre bir hayat yaşamış, kendi havalarına göre bir inanç oluşturmuş kimselere gelince, eğer dayanakları dünyadayken Allah değilse, eğer dünyadayken Allah'ın razı olduklarıyla, Allah'ın sözlerini beğendiği kimselerle beraber değilse, ahirette de onlarla beraber olmayacak. Nasıl ki şu dünya hayatında ilahiyattan mezun olan bir adam gidip de savcılık yapamıyorsa veya siyaset bilimlerini okuyan bir adam gidip de okulda öğretmenlik yapamıyorsa, nasıl ki branşlar farklıysa ve herkes kendi branşına göre muamele görüyorsa, ahirette de böyledir.